Merhabalar. Yeni bir reading parçasıyla başlayacağız. Okumamızı yapıp çeviri yapacağız ve içerisinde geçen önemli kelimelerden bahsedip içerisinde bulunan yine önemli bir gramer konusuna kısacık değinip geçeceğiz. Böyle daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Şimdi parçamıza başlayalım. The importance of music in schools. Okulda müziğin önemi. Burada müziğin demek için of kullanılmış. Evet, müziğin önemi. Music helps the mind develop and grow, my dad often says. And I have found this to be very true. Babam her zaman der ki, müzik aklımızın, yani aklın gelişmesini ve büyümesini sağlar. Buna yardımcı olur der. Ve ben de bunu her zaman doğru bulurum, tasdiklerim diyor. It is a proven fact that, bu kanıtlanmış bir gerçektir ki, participating in a music program in school, okulda bir müzik programına participating, katılmak, will help develop your brain to a higher level and faster than other students. Okulda müzik programına katılmak senin beynini yüksek bir seviyeye ulaştırır ve diğer öğrencilerden daha hızlı kullanmanı sağlar. Music actually improves communication between the right and left side of the brain. Müzik aslında communication, iletişim demek. Beynin sağ ve sol tarafındaki iletişimi geliştirir. Allowing you to gain better comprehension and memorization skills. Allowing you to gain better comprehension, yani sana daha iyi algılama ve daha iyi hatırlama yeteneği sağlar aynı zamanda. Bunu sağlayarak yapıyor yani sağ ve sol taraftaki iletişimi geliştirmeyi. So, bu yüzden why do we need ya da böyle öyleyse why do we need music in our schools? Okula neden ihtiyaç duyarız müziğe? Okulda müziğe neden ihtiyaç duyarız? Well, because music is everything. Çünkü müzik her şeydir. Music is science. Müzik bilimdir. It is exact and demands acoustic. O kesindir, exact and demands acoustic. Ve akustik gerektirir. Music is history. Müzik tarihtir. The music you hear or play is usually an indication of the time and environment in which it was created. Duyduğun ya da çaldığın müzik genellikle it was created, yapıldığı çevrenin ve zamanın bir göstergesidir. O zamanı yansıtır, o dönemi yansıtır demek istiyor. Music is physical education. Müzik beden eğitimidir. It requires an immense amount of coordination of fingers, hands, arms, lips, cheeks and facial muscles. Müzik Beden eğitimidir. It requires, o gerektirir. Ne gerektiriyor? An immense amount of coordination. Immense büyük, yani çok miktarda koordinasyon gerektiriyor. Neler arasında? Fingers, parmaklar, eller, arms, kollar, lips, dudaklar, cheeks, yanak ve facial muscles ve yüz kasları arasında bir koordinasyon gerektirir. Music is the universal language that everyone understands and can relate to. Müzik, herkesin anlayacağı ya da alakalı olacağı bir evrensel dildir. Evet, dilini anlamasak bile çoğu müzik kulağımıza hoş geldiği sürece dinleriz, değil mi? Onu anlatıyor aslında. Music is just as important as all the classes you are required to take. And it is critical that music classes remain in schools. Music is just as important that, burada as as kalıbı kadar diye çevireceğiz şimdi. Gramerde kullanılan bir yapı. Okulda sizden almanız beklenen bütün dersler kadar önemlidir diyor müzik. And it is critical that music classes remain in schools. Ve okullarda müzik derslerinin bulunması da kritiktir. Yani önemli bir şeydir. Not only to provide a place for students to belong, but also something that will help their minds grow and develop like no other classes. Not only but also kalıbını görüyoruz burada gramerde kullanılan. Sadece bu değil, aynı zamanda o diye çevireceğiz. Sadece öğrencilere ait olacakları bir yer sunmaz. Aynı zamanda something that will help their minds grow and develop like no other classes. Ve diğer hiçbir derste benzemeyecek şekilde öğrencilerin zihinlerini geliştirmeleri ve ilerletmeleri anlamında onlara yardımcı olur diyor. Yani sadece onu yapmaz, aynı zamanda bunu yapar gibi önemli bir yapı. Evet, The Importance of Music in Schools. Okulda müziğin önemiyle alakalı parçamızı okuduk. Burada aslında çok fazla kelime çıkarabiliriz ezberlemek için. Ama en azından belli kelimelerle başlamak ve kelimeleri aslında ezberlemek de değil de öğrenmeye çalışmak lazım. Mesela bu parçayı yayınladığım zaman siz mutlaka ekran görüntüsünü alıp kendiniz okuyup anlamaya çalışmalısınız. Kelimeleri not alıp gün içerisinde yazarak kullanabilirsiniz. Bunlarla alakalı telaffuzlarını yine İngilizce sözlüklerden dinleyebilirsiniz. Bunların geçtiği parçalara dikkat çekebilirsiniz. Önemli kelimelerden birileri yani bunlar. Gerçekten böyle kenarda kıyıda kalmış değil de günlük diyalog kurarken de kullanabileceğimiz önemli kelimelerden. Şimdi benim seçtiğim kelimelere ve anlamlarına bakalım.
Evet, başlayalım. Vocabularies. Mind, akıl, zeka, develop, geliştirmek. Prove'dan türeyen bir kelime proven. Prove, kanıtlamak demekti. Proven, üçüncü hali bunun aslında. Kanıtlanmış, sıfat olmuş burada. Dörtte participate, katılmak. Join kelimesiyle aynı şey zaten. Join'u duymuşsunuzdur belki. Improve, geliştirmek. Communicate, iletişim kurmak. Önemli bir kelime yine. Communication, iletişim. Comprehension, anlama, algılama. Demand, talep etmek, gerektirme. Indication, gösterge. Environment, çevre. Understand, anlamak. Burada içerisinde geçen önemli bir gramer yapısına bakalım demiştim. Mesela not only but also'yu seçtim ben. Sadece bu şekilde değil, aynı zamanda o şey, o. Yani iki şekilde birbirine bağlamış oluyor cümleyi. Şimdi bir örnek cümle verdim. Bunu kullanarak aslında diyaloglarımızı çok kuvvetlendirebiliriz de. The film was boring. Film sıkıcı. The film was long. Film uzun. Yani film sadece sıkıcı değil, aynı zamanda uzun. Yani bunu birleştirerek şöyle söyleyebiliriz. The film was not only boring, but also long. Evet, film sadece sıkıcı değil, aynı zamanda uzun. Eğer not only but also, yani not only ile başlarsa cümle devrik yapılır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Not only was the film diye devam etmemiz lazım. Devrik yapı oluyor. Burada normal kullanımından bahsettik. Evet, bu da aklımızda kalsın muhakkak. Evet, bugünkü reading konumuz buydu. Yine devam edeceğiz. Bu B1 seviyesi bu arada. Yine ilerleyeceğiz. Seviye seviye arttırıp advanced seviyede ve mükemmel derecede anlayacak şekilde ilerleyeceğiz. İyi günler.